Herkese yeni bir videodan merhaba. Bu videoda Godox markasının L P altı yüz R L E D ışık kitini birlikte inceliyoruz. Büyük bir kutuyla birlikte geldi. Falçatamı aldım ve kutuyu açıyorum. Bu arada kısaca bu ışık kitlerinden de bahsetmek istiyorum. Ben bu kanala ilk başladığım zamanlarda küçük L E D ışıklarla başlamıştım. Herkesin aldığı Ulanzi V L kırk dokuz L E D tüple başlamıştım. Hatta göstereyim, yanımda da getirmiştim. Küçük bir ışık kiti. Bir taneyle başladım. Daha sonrasında ikincisini de almıştım. Zamanında çok işime yarayan bir ışıktı. Hard case çantasından çıkarıyorum. Kutumuzu gönderelim. Yan tarafında Godox yazmakta. Ön tarafında da Light Mons yazıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Kutusundan çıkartalım ışık kitimizi. L E D ışık kitimizin ışık ayakları bizi karşılamakta. Burayı da ayırıyorum. Kimsenin işine yaramayıp kullanmadığı kullanım kılavuzu. İki tane adaptörüyle birlikte geliyor. Bunların hepsini çıkaracağız birazdan. Güç kabloları ve ışıklarımız. Arkası bu şekilde ve ön yüzeyi de bu şekilde açılıyor bu kulakçıklar. Bu bandorlar bildiğiniz sinemada kullanılan ışık kitlerine benziyor. Önündeki bu bandorlar çıkıyor. Birazdan zaten kurulum yaparken göstereceğim. Adaptörünü de göstermek istiyorum sizlere. İkinci adaptörü de açıyorum. Videolarda biliyorsunuzdur ki ışık gerçekten çok önemli. Işık kaynağı iyi olmadığı sürece videolarınız hem sinematik gözükmüyor hem de ilgi çekici hale gelmiyor açıkçası. Bu yüzden de ışık kitleri önemli. İkinci L E D ışığımı da çıkarmak istiyorum. Işık ayaklarımızı da göstermek istiyorum bu şekilde. Kenara alıyorum. Bataryalarımızın da kutusunu açmak istiyorum. Işık kitimiz N P F bataryalarla birlikte çalışıyor. Şöyle göstereyim. Şarj adaptörü. N P F bataryaları buraya takarak şarj edebileceğiz. dört tane geliyor. iki tanesi bir ışık kitine, diğer ikisi de diğer ışık kitine takılıyor. Onları da kutusundan çıkartalım. Patona markasının N P F bataryaları bu şekilde. dört tane bataryamızı çıkarttım ve adaptörü de bu şekilde gözükmekte. Şuradan prize takıp çalıştırıyoruz. İsterseniz çakmaklıktan da çalıştırabiliyorsunuz ya da direkt prize takıp çalıştırmanız da mümkün. Kutu içerikleri bu şekildeydi. Şimdi Godox L P altı yüz R L E D kitini birlikte kuralım. Herkese ikinci günden merhaba, selamlar. Dün bir takım aksaklıklar yaşadım ve bu aksaklıklardan sonra da videoyu biraz kesintiye uğrattım. Fark etmişsinizdir ki tıraş oldum. Neyse, konumuza geri dönelim. Godox ışıklarımdan ben çok memnunum açıkçası ama bir tanesinin tekerinde daha böyle sesin farklı geldiğini fark ettim ve menü kısmına gelmeden önce dil seçmemiz gerekiyor ve bu dil seçme kısmını bir türlü atlayıp geçemedim. Bu yüzden de eşleştirme ve herhangi bir ışık ayarı yapamadım. Size menüdeki ayarları gösteremedim. Tek modelden bunu yapabildim ve dilediğiniz gibi ayarlama açılarını da, yani kullanım senaryolarını da gösterememiştim. O yüzden ikinci günden devam ediyoruz videomuza. Öncelikle N P F bataryalarımızı ışık kitimize takmak istiyorum. Tabii ki de bu bataryaları kullanmanıza gerek yok. Ben bataryalı olan modeli tercih ettiğim için şu anda bataryalı senaryoda kullanacağım. Ama dilerseniz de fişe takarak kablolu bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bataryamızı takalım. Birinci bataryamı taktım. İkinci bataryamı da böyle kolaylıkla takıyorum. Bu arada bu ışık kitini ben çok beğendim. Şöyle ünitesi de bulunuyor. N P F batarya ünitesine pilleriniz bitince takabiliyorsunuz. Priz üzerinden, U S B üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Birçok giriş çıkışı bulunmakta. Ve en önemlisi de bataryalarınızın pil durumunu bu ekrandan görebiliyorsunuz. Gerçekten çok hoş olmuş. Buna da değinmeden geçmek istemedim. Işık kitimizin üzerindeki bu bandorları çıkarabiliyorsunuz. Onun için de şuradaki iki tırnağa basarak kolaylıkla çıkarabilmektesiniz. Dilerseniz bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ama bu bandorla yön vererek kullanabiliyorsunuz. Kullanmanız daha iyi olacaktır tabii ki. Bu arada L P altı yüz R modelimizin üzerine softbox'lar da satılıyormuş ama ben o softbox'ları açıkçası Türkiye'de göremedim. Hep yurt dışında vardı. Şöyle tırnakları oturuyor ve bu bandorlarla şöyle yaparak kullanım senaryolarını değiştirebilirsiniz. Böylelikle yön verebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi ışığınızı ayarlayabilmektesiniz. O zaman ışığımızı ayak kısmına takalım. Bu arada ışık ayakları gerçekten sağlam. Bende şu anda birçok ışık ayağı bulunuyor ama bunlar kadar sağlam olduklarını düşünmüyorum açıkçası. Şimdi bir tane ışığımı arka ambiyans aydınlatması olarak kullanabilirim. Buradan batarya kısmını seçip açabiliyorum. C C T kısmından da aydınlatma ayarını yapabilmeniz mümkün. Bakın bu şekilde aydınlatmamı ayarlayabildim. İkinci ışığımı da ayarlamak istiyorum. Öncelikle şurada vidasını açalım. Bu şekilde bu arada ışığınızı arka kısımda gösterebilirsiniz. Şu anda bir tane ışığımı sol tarafıma yerleştirdim ve kırk beş derecelik açıyla yukarıdan beni aydınlatıyor. Biraz tabi parlak oldu bu ışık. Dilerseniz bu arada bu ışık kitini arka aydınlatma olarak kullanmanız mümkün. İsterseniz kadraja da girebilir. Şöyle de yapabilirsiniz. Ayağını da yükseltirsek bu şekilde de kullanabilmektesiniz. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Işığımı alırım buradan ve yan tarafıma koyarak daha farklı bir kullanım senaryosu da yapmanız mümkün. De tabii şu anda biraz parlak. Bunu biraz düşürmem gerekiyor. Bu şekilde de kullanım senaryonuza uygun bir şekilde kullanmanız mümkün. Şimdi diğer ışığımı da tekrardan rengini ayarlayacağım. bin sekiz yüz Kelvin'den on bin Kelvin'e kadar ayarlayabiliyorsunuz ama ben genellikle beş bin altı yüz beş bin beş yüz Kelvin'de kullanıyorum ışıklarımı. Diğer ışığımı da sağ tarafıma almak istiyorum. Onu da biraz hatta yükseltelim. Bu şekilde açısını da ayarladım. Yani birçok ayarı bu arada dilerseniz L P altı yüz R L E D kitimizin arkasından ayarlayabilmektesiniz. Dilerseniz de Godox Light uygulaması üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi de uygulama kısmına geçelim ve uygulama üzerinden bir takım ayarları sizlere göstermek istiyorum. O zaman uygulama kısmına hızlıca geçelim.
Daha detaylı bir inceleme yapmamı istiyorsanız da yorumlarda mutlaka görüşlerinizi bana bildirebilirsiniz. Daha uzun kullanım senaryosunda sizlerle birlikte paylaşıyor olurum. Öncelikle telefonumda ekran kaydını başlatmak istiyorum ve Godox Light uygulamasına giriş yaptım. Dilerseniz yeni bir proje olarak ekleyip kullanabiliyorsunuz. Done dedim. Proje üçü açtım. Proje üçe geldikten sonra orta kısımdan artıya basıyorum ve Add to Fixtures'a basıyorum. Arasın bakalım. Her iki cihazın da bu arada Bluetooth ayarını yapmanız gerekiyor. İlk başta geldiğinde Bluetooth ayarları kapalı oluyor. Bunları açmanız gerekmekte. Bu arada daha önceden yaptığım için de proje iki kısmına geri döndüm. Burada şu anda bağlantı yapıyor. Evet, şu anda her iki cihazı buradan ayarlayabiliyorum. İstersen birini kapatıp diğerini açıp öbürünü kapatabiliyorum. Bu şekilde de farklı aydınlatma oldu. Şöyle yapsam çok parlıyor. Şöyle yapsam evet, biraz farklı bir aydınlatma sistemi oluyor. Buradan her iki cihazı da görebiliyorsunuz. Birçok ayarı yapabilmeniz mümkün. C C T kısmından az önce de belirttiğim gibi bin sekiz yüz Kelvin'den on bin Kelvin'e kadar ayarlayabilmektesiniz. Buradan direkt beş bin altı yüz de seçebiliyorsunuz. Gamma int kısmından ayarları yine yapabiliyorsunuz. yüzde elli, yüzde sıfır buradan yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. H S I kısmı da dilediğiniz renk ayarını yapabilmektesiniz. İşte kırmızı, mor, mavi, yeşil böyle farklı tonlarda ayarlamanız da mümkün. Bunu geri böyle beyaza doğru alabiliyorum. Buradan tabi hazır renkler de var. Dilerseniz onları da seçebilirsiniz böyle. R G B kısmına gelelim. R G B kısmında da zaten red, green, blue, white olarak gözükmekte. Beyazı kapattım, yeşili kapattım. Mavi ve kırmızı açık şu anda, mor oldu o yüzden. Yeşili açtım, mavi yüzde ellide, maviyi yüzde yüz yaptım ve turkuaz renge yakın oldu. Sadece maviyi de açarsam bu şekilde oluyor. İsterseniz sadece tek renk olarak da açıp kapatabilmektesiniz. Sadece beyazı da açabiliyorsunuz bu şekilde. Color Filter kısmında da R G L ve L G L kısmı bulunmakta. Bu gel kısmı da sinemada çok kullanılıyor. Işıkların önüne jelleri takarak kullanabiliyorsunuz. İki markanın jel kodları burada bulunuyor. İşte iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz yedi, iki yüz iki gibi birçok jeli görebilmektesiniz. Buradan farklı ayarları da yapabiliyorsunuz. Gerçekten hoş düşünülmüş bir şey. Bu kadar teknik detaylı bir ışık daha öncesinde incelememiştim. Gerçekten profesyonel bir ışık sistemi. F X kısmında da flash yanıp sönüyor. Bunun da yine hızını ayarlayabiliyorsunuz. Daha hızlı olabilir, daha yavaş olabilir. Rengini de ayarlayabiliyorsunuz. Şimşek çakma efekti. Bu arada her ikisinde de yapabilirsiniz de birini yine ben aydınlatma olarak şu anda kullandığım için diğerinden örnek olsun diye sizlere gösteriyorum. Buradan da yine cloudy kısmı, bulutlu ayarları yapabiliyorsunuz. Farklı farklı hızını yine random olarak ayarlayabilmektesiniz. Bulut arkasından Güneş ışığını sanki simülize ederek gösteriyor sizlere. Bozulmuş kırık bir ışık efekti farklı bir şekilde sinemada ve çekim tekniklerinde kullanabilirsiniz. Bunlar için tabii yaratıcı olmanız gerekiyor. Kafanıza göre kullanmaktansa biraz daha böyle ışığı tam çözüp kullanmanız gerektiğini düşünüyorum. Bu da televizyon modu. Sanki arkanızda bir televizyon ışığı yansıyormuş gibi oluyor yüzünüze. Tabii şu anda üstte olduğu için biraz bu etkiyi sizlere vermiyor olabilir. Biraz daha karşımda ya da arkamda olsaydı daha iyi olabilirdi. Hatta deneyelim. Evet, şu anda arkama ışığımı koydum ve T V modu da bu şekilde gözükmekte. Yanıp yanıp sönüyor arkamda. Mum kısmı, mum efekti, böyle arkada sanki bir mum yanıyormuş gibi oluyor. Kamp ateşi bulunmakta. Havai fişek modu, sanki havai fişek patlıyormuş gibi oluyor arkanızda. Explosion modu var. Welding modu var ve polis modu. Burada farklı farklı polis ışığı renklerini kullanabiliyorsunuz. Şöyle yüzüme de böyle vursun istiyorum. Farklı bir şekilde polis modunda görmüş olduk. Burada farklı renklerde de var. Polis ışığı böyle beyaz da oluyor mu bilmiyorum. İlk defa gördüm. Sarı da var içinde. Sadece mavi olarak yanabiliyor. Sadece kırmızı olarak yanabiliyor. Böyle S O S kısmı yine buradan ışığınızın Kelvin'ini ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda on binde. Dilerseniz bin sekiz yüz Kelvin'e kadar düşürebiliyorsunuz. R G B Cycle'da R G B renkleri döngü şekilde kullanabiliyorsunuz. Saturation'ını, hızını ayarlayabiliyorsunuz. Hızını daha fazla yapabilirsiniz. Daha az yapabilirsiniz ve int ayarını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve son olarak da burada parti modu bulunuyor. Parti ışığı olarak kullanabiliyorsunuz. Parti modu da bu şekilde gözükmekte. Işığımızı da yine beş bin altı yüze almak istiyorum ve yirmi değil de kırk beş kırk üçe kadar düşürdüm. Uygulama kısmı da bu şekildeydi. Dilerseniz bir de ışığım üzerinden sizlere birçok ayarı göstereyim. Daha sonrasında videonun kapanış kısmına geçelim. Evet, öncelikle Godox L P altı yüz R ışığımızın menü kısmına göz atalım. Bluetooth'u açıp kapatabiliyorsunuz. Dili seçebilirsiniz. Display, yani buradaki ekranın parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Güncelleme geldiği zaman buradan güncelleme yapabilmeniz mümkün. Fabrika ayarına dönebiliyorsunuz ve fixture infosu bulunmakta. Tekrar menüye geldiğimde şu anda C C T kısmındayım. Işığın yüzde kırk üç seviyesinde olduğunu, beş bin üç yüz Kelvin'de olduğunu ve gamasının da sıfırda olduğunu görebiliyoruz. Tekrar mod kısmına bastığımda H S I kısmı, R G B mod, jel ve F X kısmı bulunmakta. H S I kısmına basıyorum ve buradan yine ışığımın derecesini, Hue ve Saturation'ı ayarlayabilmekteyim. Hue kısmına geldim. Hue derecesini buradan arttırıp azaltıyorum. Şu anda zaten ışığımın da renginin değiştiğini görebilmektesiniz. İsterseniz satürasyon ayarında yapabiliyorsunuz buradan. Satürasyon kısmına gelelim. Şu anda yüzde yüzden sıfıra kadar düşürebiliyoruz. Tekrar mod kısmına geliyorum. R G B kısmından da yine buradan kırmızı, yeşil, mavi ve beyazın ışığın rengine göre seçip arttırabiliyoruz. Şu anda kırmızı ve beyazda olduğu için beyazın yüzde yüzünü düşürebiliriz. Maviyi arttırırsak mor oluyor. Şöyle beyazı sıfıra çekiyorum. Yeşili de arttırabiliyorum. Buradan maviyi kapatabilirim. Sadece yeşil olsun istersem de kırmızıyı kapatırım ve bu şekilde yeşil renkte de kullanabiliyoruz. Şimdi jel kısmına gelelim. Jel kısmını az önce bahsetmiştim. İki farklı markanın jel modları burada bulunuyor. R jel ve L jel olarak burada görebiliyorsunuz. Zaten burada çok fazla jel de bulunmakta. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Daha çok dediğim gibi sinema sektöründe kullanılan ayar. F X kısmında Lightning kısmı bulunuyor. Lightning kısmını görebiliyorsunuz. Bulutun arkasından çıkan güneşin simüle eden bir görsel. Kırılmış ampul modu bu şekilde görünüyor o da. Yani arkada görebiliyorsunuzdur umarım bu kısımda. T V modu da bu şekilde. Mum da bu şekilde gözükmekte. Sanki bir mum yanıyor gibi. İşte kamp ateşi, havai fişek, diğer ayarları, polis modu. Şöyle polis modunu da farklı farklı modları bulunuyor. S O S kısmı da bu şekilde gözükmekte. Bütün renklerin R G B döngüsü. Buradan yine ışık ayarını, hızını, saturation'ını ayarlayabiliyorsunuz. Ve parti modu. Parti modu da bu şekilde gözükmekte. Evet, ışık kitimizin menü kısmı bu şekildeydi. O zaman videomuza devam edelim. YouTube'a yeni başlayanlar için pek uygun olmayabilir bu kit. Herkesin ekonomisine uygun olmayabilir açıkçası. Ben beğendiğimi söyleyebilirim. Daha önceki kullandığım ışıkları da hızlıca sizlere göstermek istiyorum. Ulanzi markasının V L kırk dokuz L E D ışık kitini incelemiştim zaten bu kanalda. Buradan yine dilediğiniz şekilde aydınlatma olarak kullanabiliyorsunuz ya da arkanıza böyle dolgu ışığı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Kelvin ayarı yapabiliyorsunuz. Bir sürü renk modu var. Kırmızı, işte başka başka efekt modları bulunuyor. Ambulans, fireworks, normal. Bu şekilde yani bir tanesi buydu. Bir tanesi ise Godox T L otuzdu. Godox T L otuzu zaten hala da kullanıyorum. Fakat bataryası çok uzun ömürlü olmadığı için benim bunu powerbank ile kullanmam gerekiyor ve ben bunu genellikle yukarıdan tripod yardımıyla birlikte saç ışığı olarak arkamdan aydınlatma yapıyorum ve gerçekten de videolarımda etkili olduğunu söyleyebilirim. Zaten birçok videomda da siz yorumlarda aydınlatmanın iyi olduğunu söylüyordunuz. Şimdi artık başka bir üst seviyeye geçtiğimi söyleyebilirim. Ve böyle bir ring light almıştım. Bu beş yüz altı yüz liralık bir ring light. Özelliği olan bir ışık değil. R G B modu bulunmuyor. Beyaz ayarı var. Gün ışığı modu var. O kadar. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Butonu bulunuyor. Sol tarafımdan aydınlatması için kullanıyordum. Bu da bu şekildeydi. Evet, geldik videonun sonuna. Bu videoda Godox L P altı yüz R ışık L E D kitini sizlerle birlikte inceledim. Siz bu ışık kiti hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.